Merhabalar tekrardan. Bugün 6 Ocak saat 11 civarları. Bugün kardeşime gittim. Akşam giderken de dedim ki lan dedim attığım lepistes net yavrular bugün dedim. <laughs> Geldim baktım yavrular akvaryumda yüzüyor. Hemen kuru artemia verdim. Biraz fazla kaçtı. <laughs> Bunu <laughs> dikkatli bir şekilde çekimini yapacağım devamında. Protein ağırlıklı besliyorum ki şu kekolar yavruları yiyemezsin arkadaşlar. Şurada bir tane var. Şu arkalarda var. Şöyle göstereyim hatta. Orada bir tane ilerliyor. İki tane oldular. Şöyle devam edersek yavaş yavaş bu şekilde odak bozuluyor mu? Silikonda öyle bir çekmişler ki akvaryumu anasını satayım. Arkada da var iki tane. Kuru artemiyalar takılıyor. Salyangozumuz çok şükür ya, dibi çok kötü oldu ya. Benim buna dip çekimi yapmam gerek abi. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane saydım. Muhtemelen 12-13 tanedir de. Yenmiş olabilir. Gördüğünüz gibi elma salyangozunun orada takılıyorlar. Arkasından çıktı bir tane. İşte hop, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen kekom? Şurada var bir tane. Bunlar daha henüz yavruluktan böyle yeni yeni ergenliğe geçtiği için çok hiç saldırmadılar. <laughs> Diğer anneyi direkt attım erkeklerin arasına. Biraz zalimce ama ayrı bir yere alıp stres yapmasından iyidir. Gördüğünüz gibi leş gibi bir <laughs> görüntü. Bugün de böyle olsun. Ne yapalım abi? Ben şimdi bunun temizliğini yapacağım. Bir yarım saat, bir saat sonra. La siz doğalı kaç saat oldu da hemen yem yemeye başladınız? Manyak mısınız? Baba. Nasıl kaptı Artemia'yı kızan? <laughs> Neyse. Bak 3 tane orada var şu an. Bir tane burada var, 4. 5, 6, 7, 8. Bence 9 oldu şimdi. Tamam, var var abi. 12-13 tane çıkabilir bence. Şu pifofiltrenin arka taraflarında da olabilir. Oralara henüz bakmadım.
Şurada zaten 4 taneyi görüyoruz. Bir tane de şurada var hemen. Şu tarafta. 5. Etti mi 5? 3 tane orada var. Etti mi sana 8? Bir tane burada var. Nerede? Etti mi sana 9? Tamam, bu iş bitti be. Evet, bu batını da çıkarttık aradan sağlıklı bir şekilde. Yani bu dişiye de bir şey olacak diye çok tırsıyordum. Ulan bu melekler iyice çığırından çıkmış. Neyse. Onlara da bakarız.